Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizin ne? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte CraftRise nasıl indirilir göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce buraya CraftRise Network. CraftRise Network yazıyoruz arkadaşlar. Ben bunun linkini aşağıdan unutmazsam bırakırım. İşte buraya basacaksınız bir. Bu değil taklidi. Bu benim başka şey. Normal hesap. Bu değil taklidi. Arkadaşlar ben size şey de göstereyim. Hani normal CraftRise skin oluyor. Ve o skin almanız için VIP ve skin paketi almanız lazım. VIP olması lazım. Böyle arkadaşlar name x name mc yazıp buraya basıyoruz arkadaşlar. Mesela diyelim bunu ben. Mesela şu artlardan hoşunuza gideni bir tane alın işte. Mesela GHLR boy. Bunu kopyala CTRL-C yapıp CraftRise kullanıcı adı olarak gireceğiniz bir tane şifre uydurun, aklınızda kalacak. Ben uydurdum. Evet arkadaşlar. Ben yeni bir hesap açmıştım. Ondan girebilirim. Nerede o hesabım benim? Sabancı Poyraz 1. Sabancı Poyraz 1 @gmail.com. Şöyle. Şunu şöyle. Bunları dolduracaksınız arkadaşlar. Sakın e-postayı sallamayın. Çünkü orada bir doğrulama kodu gelecek. Kayıt ol dedikten sonra no, nasıl değil? No. Bu işte kardeşim Ha bak mesela varmış. Golden Gaming diyor. Golden Gaming var mıdır? Yoktur ya. Galdır Gaming. Galdır galdır. Hemen Golden Gaming yazdık. Ve bu da aynen, bu da mevcut. Nabzın. Nabzın mevcut mu? Ne bakalım. Allah'ım ya, neyle uğraşacağız ya. Neyle uğraşıyorum? Nabzın. Nabzın. Nabzın Allah'ım deli etti beni. Pepsi 07 olsun. Bu da almıştır da. Üf ya <laughs> oğlum ya. Neyle uğraşıyoruz? CraftRise ya. Artık hadi. Arkadaşlar şimdi buraya bir şey gelecek arkadaşlar. Doğrulama kodu. Tabii ki de bu değil. Buna giriyorsunuz arkadaşlar. Kapatabilirsiniz bunları. Bunu da kapatın. Anladım. Arkadaşlar buna giriyorsunuz. E-postamı doğrula diyorsunuz. Ve artık oldu. Ondan sonra arkadaşlar oynaya basıyorsunuz ve buraya indir diyorsunuz. Ha. Mesela Mac de olabilir. Linux değil mi bu? Linux'muş. Bu Windows. Ben de Windows olduğu için buraya indireceğim. Arkadaşlar sonra bunu masa üstüne götüreceksiniz Google'dan. Ve böyle bir şey çıkacak benim oyunlarımda şu an. Göstereyim. Ne bak şu böyle değil tabii ki de. Şu çıkacak arkadaşlar. Onu açacaksınız. Ve kullanıcı adınızı, adınızı, şifrenizi yazacaksınız arkadaşlar. Ve kurulum bu kadar. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoydu. Görüşmek üzere. Eğer böyle bilgilendirici videolar istiyorsanız hemen like atıp yorumlara yazmayı unutmayın. Bye bye.